Burada bitti şarkı kapa.
Başka olta geldi. Mürekkep gelmedi. Yanıma gelen iki kişi mürekkep buldu ama.
Mürekkep pahalı bir şey mi?
Yok da lazım içeridekilere.
Evet, çünkü yok. Aynen. Malzeme mi alacaksın kardeş? Ne yapacaksın?
Ama gerçek hayatta da balıkçılık yapıyoruz, oyunda da balıkçılık yapıyoruz.
Doctor House var ya.
Ha.
Sunucuyu sağlayan kim?
Baso.
Abone mi o?
Yok.
Arkadaşlar benim canımı aldılar. Benim canımı aldılar. Dur gitmeyin, 15 dakika 15 saniye.
Aranızda yazılım okuyan var mı?
Bir dakika, ben duvarların desenini yeni fark ediyorum. Ananı sikeyim, çok iyi olmuş. Bizim şu... Nasıl oldu? Girişe şunları yaptım.
Fenerler çok yakın.
Senin ismini kaydettim. Ben seni bulurum. Sana bir tane
Tamam. Evet, spam çakıyoruz. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz.
Ele niye parayla satmıyorsun sen deli misin seni?
Hey, dur bekle. İlk önce Doğa'ya bayrağını ver.
Heh, bekliyoruz. Tamam.
Doğa al sen.
Hem bayram
Bye. Lan! Lan aldı aldı.
Ya abi yeter yeter
<laughs> Ya versene abi, ver ver.
Şu okulu
Şu aldı şu. Şu aldı şu.
Ben de amcık.
Kardeşim ben gidiyorum.
Yalan söyle. Ya bak şimdi envanterini alırım onu. Görürsün.
Bana bir bayrak verilmedi lan.
Bak kanka üstümdeyse götünü siktireceğim.
Lan oğlum bak.
Bana kodumun nazileri sizi.
Ne?
Ne?
Yakın lan onu. Onu yakın.
Ananı
<laughs> Yakın aga arkadaşımız bir canlı krematoryum.
Asterya kim?
Onun amına koyayım dur yandık. Ya oğlum taşşak mı geçiyor?
Oğlum Karahan.
Arkadaşlar abartmayın yani bir iki tane tohum alt tarafı ya.
Karahan,
Naziler sizi.
Abicim,
Ez çerez mayonez görüşürüz arkadaşlar.
Ne oluyor lan?
Karan rahatsız mısın abi?
Elraenn sen rahatsız mısın kardeşim? Adamlara niye verdin? Aferin kanka. Aferin.
Ben yaptım.
Aferin.
Veya niye satmadın amına koyayım?
Am uğruna 7 yıllık dostu sattın. Am uğruna 7 yıllık dostu sattın.
Rapor edilecek bu arada.
Top Elraenn top!
Ne oluyor lan? Bu ses ne?
Artı bir, artı bir.
Siz az önce kız düşürmek için, kıza yavşamak için.
Kız düşürmek için ülkeyi sattım. Pezevenk.
Yok lan. Can'a sözüm vardı.
Ülkeyi sattım.
Mı yoksa bir tane
Sattığın doğrudur da.
Sabun olacaksın.
Oğlum sen neden köpeksin?
İkincisi statlarımı nereden atacağımı bilmiyordum. İkincisi statlarımı attığımda zaten hiç inanmayacaktınız. Abicim ben o kadar kazdım demiyorum. Ben tek başıma da kazmadım.
Tam niye sende bu sende? Bunların sende olması da suç. Niye depoda değil? Niye sende?
Abi çünkü taşınıyorduk. Bir sürü outpost var. Oraya eşya taşıyordum, kabul taşıyordum bir yandan demirdi.
Kim sana taşı dedi? Kim sana 6 stack orada 6 stack demir blok taşı dedi?
Envanterimde taşımayı ben tercih ettim ama çalmadım.
Hayır abi olmaz öyle bir şey.
Tamam o. <laughs> Bu arada tekrar söylüyorum abi. Bence çalanı değil.
Elimi hazineye attım ama almadım.
<clears throat> Bence ne?
Ne anladım.
Tekrar söyler misin? Attın mı?
Aga 6 stack demir blok mu çıktı sen? Kanka nasıl yakalattın lan onu?
Ya yakalatmadım abi. Hırsızlık yapmadım ki. O yüzden tedirginliğim de yoktu benim.
Hayır abi millet sende 5 stack demir blok oldu.
Bak nasıl oldu biliyor musun? 5 stack'in bir stack'ini ben buraya attım. Sen nasıl o kadar topladın lan falan dediler bana.
Ne yapıyorsun kanki buralarda?
Konuşuyorlar ya dinliyorum onları.
Benim 5 stack'im vardı. Bir tane stack'ini zaten ben buraya attım. Orada benden şüphelendiler. Sonra banlandım abi. Kimse sorgulamadı da.
Abi kimse sorgulamadı değil. Sana bir hak verildi. Sana dediler ki istatistiklerini at, açalım.
Ama bak söylüyorum işte, attığım zaman inanmayacaktınız ki. Biz 4 kişi kazdık. Ben tek başıma kazmadım. Tek başıma toplamadım. O kadar toplamam zaten mümkün değil ki.
Oradan aşağıya düşme. Tamam neyse.
Nereye gidiyor abi burası? Burası ne var abi?
Burayı şeygil yapıyordu işte. Tarlayla uğraşan Hüsam yapıyordu herhalde. Hüsam. Ama buranın ne işe yaradığını bilmiyorum. Bura nereye gidiyor? Bizim şeye mi gidiyor? Hayır oğlum bura başka bir şey ya.
Siz neredesiniz ya?
Sen hangisisin? Dur bakalım. John Shelby, biz buradayız. Gel gel. Buradayız. Drama bitmiş kanka la.
Ya
Şey dedi, koma yer ekleyince vereceğim dedi ama ekler ya.
Ekler ya, gelir o.
Var 3 gündür. Onlar kaldırılacaktı. Onlar ne oldu? Niye hala
kaldırılır ya. Kaldırılır
Gelir abi, hallederiz ya. O gelir o ya. Sıkıntı yok ya.
Ya sakin olun 2 dakika ya. Olur her şey.
Bak 3 gündür uyumuyorum, bana sakin ol falan deme şurada.
Ben sakin uyuyorum amına koyayım.
Bir sikimde duba yok, bir sikim yok.
Bir yarrağım yok.
World Generation'ın kaynaklı hatadan oyuncunun...
Ama sunucuda Etal diye bir klan var, onu amına koyacağım.
Etal'in ben bugün onlar yüzünden yayın kapattım, biliyor musunuz mu? Banlattım da birkaç kişiyi kanka.
Kanka gelip ah ah ses açıp duruyorlar. Onu harbi sikeceğim onları ben.
Sinir oldum bebeler kanka ya.
Çoluk çocuk kanka
Gerçekten bebeler ya. Bugün yayın kapattım onlar yüzünden ben ya. Deli oldum ya. 5 kişi
Ben başöyle konuşacağım o gerçekten bak Murat da ben de şikayetçiyiz, onları banlatacağız.
Bu Hakan falan fistan var,
Yok, 5'i gitti bugün. Bugün 5'i gitti. Anka kuşu, Baranka, Meta,
Etel diye bir klan var
Xpera var bir de. Xpera bugün 5 kişi. Dur bir kişi daha hatırlayacağım. İsmini unuttum. Ha, Tafo FPS. 5'ini de banlattım ben bugün. Yayın
İşte banlanan kişi Xpera dedin, XE77 falan öyle bir nick mi?
SYFZ 77 onu başa bağladı.
Kanka, Bak biz kendi kendimize takılıyoruz.
onu başa bağladı.
Benim kanalımda çok fazla kız var. Onlar kendi build yapıyorlar. Gelmişler kızları kesip gitmişler amına koyayım orospu çocukları. Yani ne istiyorsunuz? Kendi kendine takılıyorlar işte amına koyayım. Niye dağılırsınız ki?
Bütün base'i silmesin de komple.
Yok yok yani yazdığımı doğru yazarsa.
<laughs> Düşünsene birazdan burası dümdüz ama.
Hepimiz boyda düşüyoruz bir anda.
Allah'tan Undo diye bir komut var da.
Sunucu çökmezse öyle bir komut var.
Selamun aleyküm. Ziyaretçiler var.
Ziyaretçiler mi var?
Ziyaretçiler var.
Hadi karşılamaya gidelim.
Orospum nerede? Bilmem nerede? Tıkla tıkla. Tıkla tıkla.
Şimdi bak buraya Ferit istifa. Geldi şimdi Gucci para.
Sok bunu ananı.
Beyler ziyaret etmek için gelmişler.
Sert sert pompa gece burada. Sert sert pompa gece burada.
Açayım mı?
Şansımız var mı?
Ney?
Kanka Beyze bakmak istiyorlarmış da.
Yok.
Kılıklı alamayız hocam.
Bir Alman marşı söyle. Bir Alman marşı söyle. Bir Alman marşı söyle.
Bir Alman marşı söyle alak.
Bir Alman marşı söyle.
Kapat şunu.
Şafa.
Hayır.
Adam gidiyor, adam gidiyor.
Yanlış adamı çıkar.
Lan kapıyı açın, adam içeri sızdı.
Oğlum. Ya.
Raşa sen nasıl pullu yaptın?
Oğlum,
Lan kapıyı niye kapatıyorsunuz?
Kapıyı kim
Kapıyı koyun, kapıyı koyun.
Kapıyı kırmışlar. Nerede o kaçak girdi bir tane.
Burada burada burada.
Nedir kası yok.
Lan Netherite bloğunu nereden buldunuz harbiden Netherite'ı lan?
Çık madenciyim ben amına koyayım.
Antik kalıntı bu arada, bu Netherite değil.
Alteir. Ben en son ne zaman uyudum bilmiyorum.
3 gün önce.
Evet.
Ananı.
Demek.
Oğlum bu adam kendini yakıyor. Yemek mi istiyorsun? Al.
Sık lan sık.
Adam beyler burada.
La gelin şu adamı haini öldürelim.
Bul onu, bul onu, bul onu, bul onu, bul onu.
Teslim oluyorum.
Yok öyle, Yok öyle, yok öyle.
Kaçamaz, kaçamaz.
Yok öyle.
Erika söylemezsen ölecek. Erika söyle çabuk.
Aha, Alman tankını yedin mi?
Korkma.
Oh, sabun ettik adamı.
Sönmeden
Dur sabun edeceğim adamı. Dur dur. Sabun et.
Sabun oldu adam. XP'lerini alın, XP'leri kaçmasın.
Kanka dur dur. Neredeler? Bir göstersenize. O arkadaşlar nerede dostlar?
Kim?
Kanka H3 Dur TP at abi.
Şu.
H3 YZ bir şey bir şey. TP at bana. H3.
Sana mı TP atayım?
H3
Hayır abi H3 H3 YZ ZT.
Ha, T.
H3 YZ ZT.
O adam ne oldu ki?
Bizim claim'in içinde.
Onu öldürdük de yaktık biz onu.
Geri geldi diye.
Geri mi geldi? Kim oğlum?
Evet, Biri TP, evet biri TP'sini kabul etmiş.
Teleport mu? Ya hangi eşek bilmediği adamın TP'sini kabul eder ki?
Bizim güvenlik seviyesi ya. Had safhada.
Şimdi biz bu adamın ırkını yok etsek.
Almanya'ya duvar çekecekler en sonunda anasını satayım.
Anlaşıldı mı? Anlaşıldı diye düşünüyorum. Tamam, Gelin çekiyorum size.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Kanka H3
Mikrofon bu hoparlörü kapattı bu.
H3 YZ.
Burada bitti şarkı kapa.
Yüzen sancak
Geç kal, geç kal.
Üstünde olacak o be milletim. Yüzü ağlayacak o benim. Satma kurban olayım, çekelim ey nazlı hilal. Kanı kırma bir güne, bu şiddet bu celal sana olmaz öyküler. Tanrı'nın sonuna helal hakkıdır. Hakka tapan milletin Dağılabilirsiniz artık.
Çıkarın setleri.
Orospum nerede? Bilmem nerede. Sıkmaz sıkmaz, sokma sıkmaz. Şimdi bak buraya, Ferit istifa. Geldi şimdi Gucci para, sok bunu ananın amına. İyi bakıyorum ben senin hanımına. Sert sert pompa gibi gece burada haskıra. Sert sert pompa gibi gece burada haskıra. İyi bakıyorum ben senin hanımına. İyi bakıyorum.
2, 3. Başla.
Ananı sikeyim. Orospu çocuğu.
Lan taş koymayın, kim temizleyecek bunları?
Adamın düşündüğü şey.
Gelirler şimdi, bekle.
Dur, boost aldım.
Baba birinci.
Vertigin birinci.
2,
Muhalif ikinci. İskender üçüncü.
Senin pandanın amına koyayım.
Burada başladım.
Git.
Ben bunu geçtim saymam.
Başla.
Falan.
Kanka bari şu köşede dur da gelirlerken onların önünden koşuyormuş gibi davran. Sırtını onlara dön. Zaten seslerini duyunca koşarsın.
Ne oldu? Ne oldu lan?
Orospu çocuğu buradan gitti ama sayılmaz ki amına koyayım.
Ne dedim ben sana?
Sayılmaz ki pezevenk. Biz de aradan giriyoruz, bu pezevenk üstten gidiyor.
Harbiden lan.
Ya.
Sayılmaz.
Yolla. Hadi hadi bak işine.
Yallah sayılmaz.
Üstten
Oğlum su döküyorsun yok.
Öldürürüm oğlum seni.
Taş koyuyorsun.
Oğlum ben taktik yapıyorum.
Eğlendiyseniz ne mutlu bana. Eğlenmediyseniz go fuck yourself.
Ona.